Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Eren var. Eren'le birlikte bugün Doritosun yeni acı mı tatlı mı videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi başlayabiliriz. Şimdi Eren gel. İlk kim başlasın arkadaşlar?
İlk sen başla.
Tamam, ilk ben başlıyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi şuradan alalım. Arkadaşlar bir de birazcık rüzgar var. O yüzden sesimiz biraz az gelebilir.
Evet, her yer uçuyor.
Aynen, <laughs> çok rüzgar var arkadaşlar.
Dene.
Deniyorum arkadaşlar.
Bazıları çok fena acı. Ben denedim videoda.
Muhtemelen ilk başta acı gelmeyecek.
Yani içi de şöyle zaten ama çok pis acı. Ben az önce denedim, çok acı, çok yaktı. İyi mi?
Şu anlık iyiyim de galiba biraz sonra yakmaya başlıyor.
Sonra pis yakıyor ama. Ben de.
Biraz dilimin ucu karıncalanmaya başladı.
Tamam, ben başlıyorum.
Bekle. Arkadaşlar birazcık acı olmaya başlıyor.
Ama ilk hemen acısı geliyor. Ben
Oğlum dilim yanıyor lan. Oğlum sen devam et, sen ye lan, çok yandı.
<laughs> Yok, bu yakmadı ya. Bu iyi bence. Ege gel şuraya.
Çok yandım arkadaşlar. Tamam, sıra bende. Bakalım. Şu an bir şey hissetmiyorum. Bence videoların sonlarına göre çok yiyeceğimiz için bence artık dillerimiz kopacak.
Bence de aynı.
Bu arada bunda wasabi sosu kullanmışlar.
Wasabi acısı diyor.
Wasabi acısı. Wasabi acısı acı.
Şimdi dilini göster, dilini göster. Elini göster.
Dilim şu anlık yeşil değil. Diliniz yeşil olacak diyor. Şu anda pek acı değil.
Ben de.
Ye bakalım.
Hı.
Abi bugün de fena rüzgar varmış.
Hafif de böyle bir wasabi geldi. Yok, hiçbir şey yok.
Heh.
Az önce beni çok pis yaktı. Aa, çok rüzgar var ya.
<laughs>
Yemin ederim şu an uçuyor, her yer uçuyor.
Ya bu üçüncü turumuz mu?
Hı. Aynen. Bu
Abi Eren şimdi dördüncü turuna girecek.
arada eğer videolarımızı izlemediyseniz bu videodan sonra hemen gelip izleyin, çok eğlenceli.
Aynen, bir önceki roundumuz da vardı acı mı tatlı mı'nın. Arkadaşlar bir de hala abone olup like atmadıysanız lütfen abone olup like atabilirsiniz. Şu an hala bir acı yok. Bir önceki videomuzda bu daha da acıydı.
Ben de. Evet. Ege çok pis yanıyordu Ege'nin.
Daha acı geliyordu.
Biraz kay, biraz kay.
Aynen, dilimiz mavi oluyordu hep.
Tamam, ben deniyorum o zaman.
Ama artık olmuyor. Ben de bir alayım. Bendeydi sıra.
Abi bir şey hissetmiyorum ben şu anda.
Aynen, ben de şu anda.
Bunu birazcık az koymuşlar acısını, o yüzden çok acı değil.
Ben bir tane daha deneyeceğim.
Bir önceki şey hem daha güzeldi biraz, hem acısından daha güzeldi.
Dilim mavi olmuş mu?
Göster bakayım. Çok azıcık ya.
Çok azıcık var.
Çok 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 azıcık oluyor.
Reklamında çok fazla vardı. Sende.
Bakalım arkadaşlar.
Hiç acı olmuyor ama yani şöyle bir şey sadece.
Aynen, sadece öyle.
Ama az önce beni çok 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 fena.
Doritos'un normal bir şeyi ya. Yani hiç yakmıyor desek yalan olmaz.
Ben de o zaman deniyorum.
Çok yakmıyor. Bir önceki fazla yakmıştı.
Bunda da hiçbir şey yok.
Herhalde bazıları boş.
Bizim arkadaşlarımız demişti. Bu çok kötü bir cips diye ama bence bayağı iyi yani. Hiç de acı değil. Wasabi tadı çok az geliyor.
Galiba şaka yapıyorlar. Sonlarına göre fena yanacağız bence.
Hı, aynen öyle.
Bir şey hissetmiyorum. <laughs>
Ben de.
Eren bence böyle olacağız. 20 dakika sonra dilim yanıyor.
<laughs> Evet, Ege'nin normal halleri bunlar.
<laughs> Benim dilim birazcık yanmaya başladı. Bakayım. Oğlum yok, olmadı bir şey.
Wasabi tadı geliyor.
Bana da geldi azıcık tadı. Çok değil. Bu bir 7. roundumuz falan. Yok, ben bir şey hissetmiyorum ya. Nerede acıya dayanıklıyız arkadaşlar.
Oo!
<laughs>
<laughs>
Bence bazılarına daha fazla koymuşlar.
Oo! Oldu mu bilmiyorum ama.
<laughs>
Oo, az önce fena yaktı. Wasabi çok kötü geldi.
Bazılarına bence fena koyuyorlar arkadaşlar.
Evet, biraz mavi gibi. Yani biraz. İyi mi? <laughs> Allah.
Ulan çok yandım ben. Küçükler daha küçük olduğu için küçüklerin içine çok koymuşlar.
Bakıyorum. Kurtuldum, normalmiş.
Oğlum bunun hiç cips tadı yok, sırf acı. Sırf onun tadı acıydı.
Bir de arkadaşlar eğer bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atın.
Like atın ve abone olmayı unutmayın ki biz de geldikçe size hep haber verip hep videolarını çekelim bu Doritos'un. <laughs>
<laughs> Like.
Arkadaşlar ben şu anda acı hissetmiyorum ama demin bayağı yandım.
Şöyle.
Yok şu an bir şey.
Biraz kamerayı aşağı mı çek? Cips de gözüküyor.
Arkadaşlar acı değil bu cips. Ama biraz yakmaya başladı.
Normalde yani bu 10 ay önceki videomuzda bayağı yakmıştı.
Şu an yakmaya başladı.
Ege dayanamıyordu.
Aynen.
Full şeydi.
Aynen full mavi olmuştu arkadaşlar. Full.
Ama
Bu acı değil.
gerçekten bazıları acı. Şu an hafif yanıyorum.
Ya da bu wasabi acısı çok acı olduğu için yanmasınlar diye az koymuş olabilirler.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar yanmıyorum. Siz de alıp deneyebilirsiniz. Gerçekten acı yazıyor üstünde ama çok acı değil.
Ve eğer denemek istiyorsunuz, şöyle bir Doritos var.
Şöyle bir Doritos.
Yırtıp, biz her yeri yırttık, attık. <laughs> Rüzgardan da bütün şeyler uçtu.
Bir şey hissediyor musun sen şu anda? Ne? Ben hissediyorum ben.
Aa, oo, oo. Oo. Aa, dilimin ucu yandı.
Ben hissediyorum bir şeyler arkadaşlar.
Oh. Yok. Abi yok. Bu cipste hiçbir şey yok. Abi yok.
Yanıyor geçiyor öyle bir şey.
Ve yorumlara, alttaki yorumlara en sevdiğiniz cipsi yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben yorumları açmıyorum.
<laughs>
Nedense istemiyorum. Bir keresinde benim bir faciam oldu. Yorumları açtığımda arkadaşlar kötü şeyler yolladılar.
Oo!
<laughs>
Aa! Oh! Aa! Oğlum çok yanıyor.
Oğlum cipsin hani böyle şişik yerleri var ya, böyle cipsler şişik oluyor.
Evet, iyiymiş.
Oraların içine koyuyor.
Yok bak. Ben anladım. Ben anladım arkadaşlar. Bak. Şöyle beyazlıkların içinde oluyor.
Hangi beyaz?
Cips hafif beyaz oluyor. Aa, bunda olabilir mesela.
Bak şurada. Şurada biraz var arkadaşlar burada.
Oo!
Aynen. Aynen Eren'in dediği doğru, onlar acı.
Ama Oo! Aa! Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Oo! Aa!
Oğlum vallahi kötü ya. Başlara doğru yanacağız, sonlara doğru hiç acı değil diyoruz da.
O abi çok pis wasabi var.
Baya
Yemin ederim bakın.
bir 15. tur falan bakalım. Mavilik yok şu an. Mavi diyorum, yeşil. Bir önceki videodan aklıma takılmış. Arkadaşlar şu anlık bir yeşillik yok dilimizde. Fotoğrafta da bütün diliniz yeşil olacak diye gösteriyor.
Evet. Full adamın dili.
Aynen.
Yok bir şey.
Oo.
Arkadaşlar şimdi Eren seninle challenge yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Taş kağıt makas yapacağız.
Hı hı.
3 kere yenen 3 tanesini <laughs> 3 tanesini alacak, üst üste koyacak ve tekte yiyecek.
Oo! Ha, ha, ha.
Büyükse tekte değil de 3 tanesi hızlıca yiyecek, tamam mı?
Tamam, tamam.
Var mısın? Gel.
Oo, bir dakika.
<laughs> Hadi.
Tamam. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. 1-0.
Allah Allah. Birinci tur kaç tane kaçtı?
3.
Tamam. 2-0. 2-1.
2-1.
2-2.
2.
Ada
Arkadaşlar
Ege alıyor. Ha.
size de göstereceğim. Bakalım. Arkadaşlar ben şunları seçtim. 3 kat. Şöyle. Atıyorum. Bismillah.
Ama inşallah acı gelir. Allah'ım inşallah acı gelir. Acı gelir, acı gelir. Aa! <laughs> Arkadaşlar ben anlamıyorum. Gerçekten Ege'yi anlamıyorum ben.
Oğlum çok acı. Sakın denemeyin. <laughs> Boğazım yandı abi. Of, boğazım yandı.
Oo! Ve hala Ege'ye abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Güzel videolar çekiyor.
Evet.
Benden söylemesi.
Şimdi bir sonraki challenge'ımız senin Eren. Ne yapmak istiyorsun challenge olarak?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Takipçilerine soralım. Bilmiyorum yani. Ne olabilir?
Bu arada kaçıncı turumuz oluyor? Bir 20. tur falan oluyor değil mi?
Yani bilmiyorum.
Şu an ben bu wasabi tozu geliyor geçiyor. Bir önceki videoda hatta fena su içmemiz falan vardı. Çok fena yani acıydı.
Bir dakika ya.
Bu çok fena acı oluyor, sonra acı olmuyor.
He. Oradaymış.
İlginç. Bu acı oluyor, ondan sonra acısı gidiyor hemen.
Allah, oğlum her yer uçuyor.
Yok.
Arkadaşlar bence buna wasabi çok koyulmuş. Yani wasabi çok koyulmuş derken diplerinde çok az var ama yani ben pek beğenemedim. Yani dipleri çok az, hem wasabi çok az hem de
Lan oha! Oha yok! Ulan!
Aa! Aa!
Ah! Oh!
Oğlum vallahi bir tanesine fena koymuşlar arkadaşlar. Yalan değil.
Oh! He, he.
Vallahi bir tanesine fena koymuşlar. Dur bakayım. Oğlum olmadı da fena yandım.
Ah!
Hatta tükürdüm bahçeye oğlum.
Ben de.
Çok fena.
Çok pis ya.
Oğlum fena yandım lan.
Oha.
Arkadaşlar fena fena.
Ben daha fazla yiyemeyeceğim ya.
Fena.
Ah!
Benim de son lokmalarım galiba bayağı acı.
Ah! Ege sen devam et güzel kardeşim.
<laughs>
<laughs> Benden veda.
Oluyorum eziyet lan bu.
Eziyet yemin ederim.
Oğlum dilim yanıyor, yapma. Ay.
İyi ki.
Arkadaşlar benden de bu kadar artık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.